Evet sevgili basketbol severler, EuroLeague Basket Podcast'in e, ekstra bölümü diyebileceğimiz bölümüne hoş geldiniz. Ekstra bir konuk almak isterdik ama her zamanki gibi e, isyan eden sevgili Murat abim. Ben tekim diye.
Vallahi hastasın.
Senin asıl mesleğin?
İnşaat mühendisi. Ondan geniş geniş otobanları severim.
<laughs> Sen, sen git o kadar iyi bir inşaat mühendisliği oku, onu yap, bunu yap, gel benimle program yap.
Yani hakikaten ya.
<laughs>
Yani şu anda Larkin'in yürüyüşü bile değişti abi. Ne derler Amerikalılar? Swag. Samsun, Washington, Adana, Giresun. Ya tarz değil ya.
Kibarca, kibarca tarz yazmışlar. Ee,
Rahmetli Aydan abi yürüyüşü bile değişti derdi. O swag'e en yakın şey bence.
çalıntı mal var.
<laughs>
<laughs>
Çalıntı mal değil.
Evet.
<laughs> İstiyorsan sana vallahi hediye edeyim bir tane.
Teşekkür etmeyi unuttum. Sen bana almışsın. Almadın mı aynısından?
Evet, ben alışverişi ben alışveriş yaparken hepsinden iki tane alıyorum artık her şeyden.
Bir dakika, arabada ta araba araba maşallah diyorum.
Vur aman bak vur.
Ee, yok yok vuruyorum. Yani repertuara bunları da etkili e- eklediyse ha şu öyle garip bir yapmışlar.
Bir de şu. Ay çok güzel ya.
Ona, ona gözyaşı damlası da denmez. Man, mancınık falan.
Yok.
O mancınık.
Senin gözün burada mı?
Yok hayır.
Ha?
Ne bu? Kalbimden mi gönderiyorum? Ne olabilir? Ona bir isim bulman lazım senin abi.
Bilmiyorum. Ben mi bulayım? Heartbeat.
<laughs>
Kalp atışı.
Kalp atışı. Ee, geçen sene benim özellikle daha çok hedef gösterip senin daha böyle üstü kapalı bazı şeyleri anlattığın bir şube yönetimi vardı. Ee, bu sene de Sertaç Bey, e, ben bir ara şey dedim ya, rebound'u alacak dedim en son.
Müthiş. Ya baba yarı sahayı geçerken o bir kararlılığı var onun.
Ve at
Yani ben çembere kadar gideceğim.
şu hareketi.
Yapma diyorum içimde. Yapma, tak diye blok geldi.
Evet, evet.
O giydiğin nereden geldi? Kim hediye etti?
Sen sen ne?
E,
Ya da ama ben bunu da beğendim.
senin bedava olan her şeyi beğeniyorsun zaten.
<laughs> Ne abi, para mı vereyim bir de üstüne ya?
Alex Perez şehir efsanesi oldu ya.
Vuruldu herhalde. Ne oldu abi?
Ha?
Vurdular falan herhalde. Ne oldu?
Hayır yani Amerika'da Bigfoot, dev kardan adam şeyi vardır. Gördük. Fotoğrafı var. Ya da Loch Ness canavarı vardır biliyorsun İskoçya'da.
<laughs> Evet.
Abi nerede bu adam ya?
Sana bir subliminal mesaj mı o acaba?
Yani programa çıkıyorum. Cenk'in önüme koyduğu kitaba bakar mısınız dergiye? Sonra da ben seni çok seviyorum diyor. Neydi adın?
<laughs> Last Dance'i ben seslendirdim havası mı yapıyorsun bize?
Oo, bak daha ilk dakika <laughs> tamam mı?
Hayır, olabilir, olabilir. Her şey olabilir.
Çift sarıdan kırmızıya gitmeyelim daha ilk dakika.
Gözlüğü eksikti bir tek. Girerken.
Hayır. Girerken ha tamam şimdi oldu.
Anlamış mıyım?
Çok iyi.
Gerizekalı mıyım abi?
Bak şimdi.
<laughs> Evet.
Ben ondan sen konuşurken bekliyorum ki e, ne söylediğini duyayım diye.
Ben de seni bekliyorum, fazla bekliyorum.
Bekliyor musun? Evet.
Bak şimdi. Program sonrası bana yaylım ateşinin önünü açtın. Ben de bundan sonra yapacağım.
Hayır canım, burayı keser. Burayı keserler ama ben
Yok yok kesme. <laughs> Abi bekliyoruz abi. Sen bir şey söyleyecek.
neyi bekliyorsun? Konuşuyorsun.
Bugün stüdyoda yalnızım. Şöyle, ee, tabii ki tek başıma yapmayacağım programı. Bir üstatla yapacağım. Ve her zamanki gibi. Ah! Abi!
Ya işte, yani artistlik sıfır ya.
Ne oldu?
Nasıl ne oldu? Burada olduğumu biliyordun yani şu tepki. Aa!
Abi ben sadece kendimi görüyordum ekranda.
Aa! Ya basket faale bir şey diyemem çünkü yani topu iyi sakladı. Yani Vesely biraz daha sert bir faul yapsa hakemler zaten hazır. Alıştık yani. Abi sinirlerim bozuluyor ya.
Ee, demin delay'ini dedin de benim e, Twitter'daki takipçilerimle, akrabalarımdan biliyorsun.
Ama ha dur.
Ne oldu?
Düzeltme var.
Düzeltiyorum ben. Peki.
Kasapta yakaladı. Hepimiz akraba değiliz. Ben komşusuyum. <laughs> İlk, ilk haftanın en verimliliği yüksek oyuncularını saydım.
Bak çıkmam ikinci programa.
Her şeyin olabileceği bir sezon, sen bana Final Four adayı soruyorsun.
Bu kadar azara ben ikinci programa çıkamam.
İyi, güzel. <laughs> Obradoviç'le benzetilmek için bir kere en azından bir iki tane EuroLeague kazan.
Teşekkür etmeyi unuttum.
İstiyorsan sana vallahi hediye edeyim bir tane.
Ne oldu?
Akrep soktu.